Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynuyoruz. Ve haydi başlayalım. Evet, şampiyonluk 7 oyun olsun. Yani 7. Bakın arkadaşlar, 2 futbol seçeceğim, 2 tank seçeceğim, 2 yarış seçeceğim. Lan. <clears throat> Tavuk seçmeseydim ben. Hayır. <clears throat> Bizim bot gol atar mı? Attı. <clears throat> Helal olsun. Kanki o golü de atar mısın be? Atamadı. Neyse. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olun lütfen. Haydi ama. Koşun. Lan. Hadi. İşte bu be. İşte bu. Bir gol atabildik sonunda. Vallahi yorulmuş. Yine futbol. Futbolda puan kasalım da sonra sonuncu olmayak. <laughs> Ver sarı. O topu ver. Lan. Tamam, attı mı? Lan. Attı ya, atıyor. At hadi golü. Lan atamadım mı ya? Atamadım mı ya? Hadi. Lan ne oluyor? Ben de alamıyorum. Allah. O zaman şöyle bir bas. Hadi al onu. Al onu. At golü lan. Lan önce çok güzel oynayan bot şimdi berbat oynuyor. Hop lan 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 lan. Ben de çok güzel oynuyordum önceden. Şimdi berbat oynuyorum. Aha. 1-1 ya. Puan kasalım dedik. Neyse, en azından kaybetmedik. Hadi arkadaşlar, moral için bari like atın arkadaşlar. En az bir 10 like gelsin. 10 like. Çok bir şey değil. 10. 10. 10 yani. 10 like bence çok değil yani. Az bile. Atmanız lazım yani.
O sonunda kalkan aldım ha. İşte bu. Lan arabada hiç kazanamıyorum nedense. Yeter lan. Oo. Ne oluyor? Lan? Demiyorum ha. Niye ben üçüncüyüm? Aa ikinciyiz. Aa birinciyim. Hadi. İşte bu be. Allah'ım sana şükürler olsun. İşte bu be. Son anda birinci oluyoruz arkadaşlar. Burayı da dırın dırın diye geçiyoruz. 12. 12 oldum gördüğünüz gibi. Kırmızı olduğumu zaten tahmin ediyorsunuzdur artık. Artık biliyorsunuz. Aa iki tane mi seçmişim arabayı ben? Neyse oynarım. Bununla beraber 8 oyun oluyor ama. Oyun bug'a girdi herhalde arkadaşlar. Bug'a girdi, bug'a. Lan. Hep şu topçuk yüzünden. Geliyorum. Oyunu bug'a soktum ya. Video başlığı mı olacak ha? Ama neyse canım. Ama birinci miyim arkadaşlar? Bakalım. Tamam, bunu da kazanamamış olabiliriz yani. Kaçıncıyım? Birinciyim. İşte bu. Lan? Abi ben 9 tane mi seçtim oyun? Aa, 7 tane seçecektim, yanlışlıkla 9 seçtim herhalde.
Bak falan olmamış. Tamam, <laughs> anladım. Ha? Ya bunda da oynayamıyorum ki ben. Kaçmayın. Tavuklar da hep benden kaçıyor ha. An yakalayamadım. Kaçma lan tavuk. Gel lan. Gel. Bak o benim tavuğum bak. Tavuk kaçtı ya. Ben birinciydim ya. Ya. Birinciyim dedim. İkinci oldum ya. Uf, neyse. Ama ben 7 tane oyun seçmiştim. Nasıl oluyor bu? Tamam arkadaşlar. Bir tane daha mı oynayacağız? Evet, bir tane daha oynayacağız ama bu sefer beşlik oynayacağız. Hadi bu sefer başka bir şey seçelim. Füze savaşı. Nerede? Vahşi Batı. Ha, Vahşi Batı. Bir de mıknatısları seçtik. Neyse. Hızlı teknelerde iyi oynarım bakın arkadaşlar. Şimdi son olarak hangisini seçmeliyim? Tabii ki de kar kavgası seçeyim bari. <clears throat> Fark ettiyseniz bunu da hep altlardan seçtim. <clears throat> Yeter, öldüreceğim size lan. Hayır ya. Hop. Aa, öldürdüm. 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 An. Onu ben aldım. Geçmiş olsun. Topla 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 topla. Bütün sağlıkları topla. Tamam, mavi öldü. Sarıda kaldık. Ha, yeşiller ölmüş lan. Hayır, ben de öleceğim yoksa. Ben de mi öleceğim? Hayır, ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Topla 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 topla. Hepsini topla. Hayır. Yanlış yere attık. Lan. Öleceğiz galiba. Hayır. Hayır, olamaz. No. Hayır. What? Aha, aha, yenisi geldi. Yenisi geldi. Burası çok heyecanlı. Hop, çok kritik anlar. Çok kritik. Olamaz. Olamaz. Hop.
Lan. Abi onu ben almıştım. Nasıl oluyor bu? Topla topla topla. Hadi be. Bomba patla. Yes ve TNT bombası patladı. Hayır. Hayır hayır. Kaç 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 kaç. Hop. Güzel. İşte bu be. Arkadaşlar canıma baksaydınız böyle azdı benim canım. Sarının canı daha çoktu. Son anda geçtim sarıya. Yeter be. Arkadaşlar bazıları var. Böyle izlemiyor videoları bile böyle. Giriyorlar hemen çıkıyorlar. Ben böyle yorumlara bakmak için yorum yapabiliyor muyuz ona bakmak için girip çıkıyorum. Yani izleyin arkadaşlar videoları. Boşa mı çekiyorum ben? Sonra bir de montaj da yapıyorum artık yani. Daha kaliteli videolar çekiyorum. Bence izleyin yani. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Yeterli abone olamadık hala ya. Hayır. Bunu sen istedin. Hayır ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Abi ben niye bunu seçiyorum hep mıknatıs? Abi ya ben seçmeyeceğim diyeceğim de şimdi. Ya da seçeyim, en azından oynarım. Geliştirmeye çalışırım kendimi. Aa. Bunda iyi oynardım bak. Bakın arkadaşlar. Ne oldu, geride mi kaldınız? Tamam tamam, sonra yere çakılmayak. Nani nani nani. İşte bu. Geçtik. 3 puanın sahibi benim. 2 puan. 3 puan. Nasıl 3 puan? Yeşil niye 3 puan aldı? Yeşilin 2 puan alması lazım. Sarının da 0 puan alması lazım. Öyle değil mi? Mavinin de 1. Allah. Ha? Yok bitirmeyeceğim. Ya da bitireyim ya. Botlar oynuyor sonuçta. Yozun olmasın.
Video bayağı uzadı. Abi sarıyla kapışıyoruz derken maç da bitti. Artık kaç dakika olduysa video. Neyse arkadaşlar bitireyim dur. Şu seviyede alalım. İşte arkadaşlar bitti. Bitiriyorum yani, sonlandırıyorum. Artık videonun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Hadi hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.